Kaybettim ben bunu.
Söylemiyor.
Anne.
Oy maşallah.
Ha? Böyle
Çıkar çıkar. Bir de dur ha.
Böyle.
Abi ne çok yedi kuleye bıraktım geldim.
Akşam karşılaştık ya öğrendim Osman abiyle.
Değil mi?
Otogarda.
Hı? Video çekiyorum size.
Hatıra.
Ha.
Kuzey Kılıç'ın sünnet düğününe hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Açılışı yaptık.
Furkan. Çok güzel, çok çok hoş.
Bavullar geldi kaldı. Böyle kaldı. Gideceğiz şimdi.
Allah seni davul.
Ne yapayım bunlarla? Ayakkabılarla olmaz. Ayaklarım yoruldu.
Aman bu ne güzel bir kız. Elif. Biliyorum Ayten.
Ayağım gel. Ayakkabılarımı yıkayacağım.